Abi önce ölçüsünü alalım, ben size tarifini.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Honda City iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki modellerde gösterge panelinin ekran koruyucusunu takacağız. Daha önce biz bu araçta medya sekiz inçlik multimedya ekran koruyucusu da takmıştık çiziklere karşı korumak için. Aynı şekilde bu gösterge paneli de plastik olduğu için, tamamen cam olmadığı için çok kolay bir şekilde çiziliyor. Özellikle bezinizin üzerinizde araba, arabayı temizlerken veya silerken toz varsa kesinlikle çiziliyor yani. Şöyle göstereyim, belki belli olur. Çok fazla toz var. Bir de bulunduğunuz bölgeye göre değişir. Biz de bu yeni çıkan ekran koruyucusunu gösterge paneline deneyeceğiz. Hem çizilmelere karşı olmuş, e, korumuş olacak, hem de üzerindeki çizikleri de e, göstermemiş olacak. Daha güzel bir görüntü katacak. Bir deneyelim bakalım. Bu ürün yeni çıktı zaten. Şu şekilde e, şöyle özel kesim. Şöyle yani bu şekilde gönderildi. Tamamen plastik bir madde olduğu için, yani ekran koruyucusu, yani tamamen cam olmadığı için çiziliyor yani. Bu da hoş bir görüntü oluşturmuyor. Şurada bir şey daha vardı. Neydi? Bunu da bir çıkaralım bakalım.
Nasıl kabarcıkları alabilmek için abi?
Büyük ihtimalle şöyle bir sürü şey göndermiş. Şurada zaten göndermişler. Nasıl uygulayacağınıza dair. Islatıp temizleyin. Kapı kol içlerini ıslatın. Step etiket çıkarın. Koruyucu yüzeyi ıslatın. Ürün kapı içine uygulayın. Bu kapı koruyucusu diyor. Bu herhalde hediye olarak göndermişler.
Hı, aynen. Bu ne hediye kapı koruyucusu şu şekilde olacak dışarıda.
Hangi kapıyı? Dışarıdaki kapı için mi?
Acaba iç midir, dış mıdır?
Ha, bunu hediye olarak göndermişler arkadaşlar.
Hmm. Yeni ürün olduğu için abi tanıtım amaçlı.
Tamam, biz onları bir ayıralım.
Aynen. Burada dursun abi.
Onları sonra bir deneyelim. O zaman şurada bir uygulama şeyi de göndermişler herhalde. Şu şekilde.
Bunu yapıştırabilmek için baloncuk oluşmaması için abi.
Herhalde bu kapı kolları için, aynen. Büyük ihtimalle. Ama iç kapı, iç kapı olduğunu zannetmiyorum abi. Dışarıdaki kapılar.
Son kez bir rötuş yapalım. Tamamdır. Cam koruyucumuz nerede abi?
Burada. Şu şekilde istersen direksiyon da ayarlayabilirsin abi aslında.
Şöyle.
En köşeden O üst taraf Bayram abi. Onu en son çekelim istiyorsan. Yani aslında bu da cam değil ama bu da plastik ama bir deneyelim bakalım bir faydası olacak mı? Olmayacak mı? O tam oturdu mu Bayram abi yoksa?
Baba şu şekilde üstten iyice oturtmak lazım.
Arkadaşlar e, biraz baloncuk kalmıştı. Onu da aldık baloncukları. İçinde çıkan küçük bir kart ile demin videonun başında da göstermiştim. Başka kartla yaparsanız çizebilir. Bu tamamen kağıt gibi bir kart olduğu için daha iyi bir şekilde gördüğünüz gibi bütün üzerindeki çizikler gitti. Sadece üzerinde biraz baloncuk kaldı. O da büyük ihtimalle sıcaklıkla gider. Bence güzel bir ürün, tavsiye ederim.